Labirent oyunu oynayacağız. İsterseniz siz de benimle birlikte labirentleri bulmaya çalışabilirsiniz. Hemen sesimi açıp başlayalım arkadaşlarım. Ee, aa. Buradayım. Arkadaşlar bir üçü geçemedim. Lütfen siz bana yardım etmeyi yardım edin. Şöyle start baştan başlıyorum. Yapıyorum. Bir de bana yardım edin. Yardım edin arkadaşlarım. Çünkü aşırı zor bu level. Her. Arkadaşlar level aşırı zor. Yani leveli e, geçmek istiyorum ama bir türlü dönsene ya. Bir türlü geçemedim arkadaşlarım. Labirent siz de benimle bulmaya çalışırsınız, çok sevinirim. Ya geçsene, geçmiyor. Finish orada arkadaşlar. Bakacağım, siz de görürsünüz. Gelsene. Arkadaşlar bu burada bitiyor, bir acayip bir oyun. Geçemedim asla bu leveli ya. Biraz değişik arkadaşlarım. Ee, şu an oyunu e, canım arkadaşlarım şu an oyunu labirenti bulmaya çalışıyorum. Acayip. Şuradan geçiyorum inşallah varmış arkadaşlar. Ee, inşallah e, yapacağım. Hadi leveli geçelim. Geçecek miyiz burada? Arkadaşlar geçeceğim galiba leveli. Hemen geçelim. Yaşasın, geçtik arkadaşlarım sizinle birlikte. Hemen diğer levele geçiyorum arkadaşlarım. <gasps> Arkadaşlar dur, levele bakalım ya. Ya hoppala. Arkadaşlar finish orada, görüyor musunuz? Keşke baksaydım ya. Of. Evet, bakacağım arkadaşlar. Yapacak bir şeyim yok. Yoksa olmayacak arkadaşlar. Ben inşallah Ya düştüm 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 ya. Bir daha çıkacağım. Arkadaşlar çok komik. Ya of, düştüm arkadaşlarım. Hadi düşme. Ya of. Geri, biraz daha geri gitmem gerek. Arkadaşlar umarım hemen çıkıp geleceğim arkadaşlar. Arkadaşlarım geldim. Hı. Arkadaşlar buradan başlıyor. Şöyle gideceğim. Dur arkadaşlar, şuradan başlıyor. Gideceğim, gideceğim, gideceğim. Buradan git. Sağa doğru gideceğim evet arkadaşlarım. Geçelim. Neyse arkadaşlarım başlıyor. Şu taraftan doğru gideceğim. Burada yokmuş. Diğer taraftan geç. Arkadaşlar bir de insan karıştırıyor. Şu taraftan. Burada yok. Bir de büyük büyük oluyor bazı leveller. Yani aşırı zorlaşıyor arkadaşlarım. Biraz hızlı gitse sevineceğim de. Yavaş yavaş gittiği için benim moralimi bozdu. Şöyle gitmeye çalışacağım. Arkadaşlar galiba yaklaşıyorum. İnşallah. Hı. Galiba buldum ya. Durun ben. Yok, bulamamışım. Arkadaşlar bir de zorlanıyorum. Şöyle taraftan çıkmayı deneyeceğim de yol yok ya. Böyle bir var ya. Buradan başlıyor mu? Arkadaşlarım aşırı zor. Siz inşallah görüyorsunuzdur. Burada yol bitiyor. Acayip bir şey ya. Arkadaşlar hemen bu leveli bitirip geleceğim sizinle birlikte. Arkadaşlar hala bulamadım. dört dakika sürdü. Ee, dışarı çıkacağım galiba. Bulup hemen geleceğim arkadaşlar. Arkadaşlar galiba buldum. Buradan geçiyor.
Buradan mı geçeceğim? Evet, çevrilmiş. Şurada bir yerde giriş olmuş. Orada yol kapalıymış. Nerede? Basamak. Buldum. O taraftan bulacağım arkadaşlar. Çekelim. Arkadaşlar. Sonunda. Hadi diğer levele geçelim. Arkadaşlar diğer levele geldik. Hı? Tamam. Oh my god. Arkadaşlar. Finish'i görüyor musunuz? Bir kere ben göremiyorum. Arkadaşlar bir dakika.